Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuskus salatasıyla karşınıza geliyoruz. Biraz farklı bir tarifim olacak. Hemen başlıyorum. Bir paket kuskus haşlamıştım. Onu kaseme alıyorum. üç tane kornişon salatalık doğramıştım. Onu ekliyorum canlar. Yeşil soğan, dört dal yeşil soğan ekliyorum. Havuç ve bezelye haşlamıştım. Onları ekliyorum. Bütün hepsini kendim haşladım ve kendim düzelttim. Hazır bir garnitürüm yok şu an. Ee, kırmızı şalgam haşlamıştım. Küp küp doğradım. Çok lezzetli oluyor. Küp küp. Ve mısırımız var. Mısır ekliyorum canlar. Maydanoz ekliyorum. Hepsini birlikte harmanlayacağım için. Yarım limon suyunu ekliyorum. Ve baharatlarım pul biber, tuz, karabiber, kırmızı toz biber. Tuzu çok az ekliyorum. Çünkü kornişonlar tuzlu olduğu için fazla baymasın canlar. Şimdi hepsini harmanlayacağım. Çok renkli bir salatamız oluyor. Çok da sağlıklı. Üstüne sarımsak doğradım. Yoğurdumu da ekliyorum salatamın üzerine. Ve lezzetle buluşuyor. <laughs> iki su bardağı yoğurt ekliyorum canlar. Çok güzel oldu. Kalıba ekleyelim şimdi. Kek kalıbıma strecimi ekledim. Bütün salatamı içine ekliyorum canlar. Sırayla çevireceğim şöyle. Ara ara şöyle düzleştirip tekrardan üstüne salatamızı ekleyelim. Bir saat dolapta bekletirsek daha güzel bir netice sağlarız canlar. Dolapta beklettiğimiz, bir saat beklettiğimiz salatamızı sunuma başlatalım. Tabağımı şöyle ters çeviriyorum. Kaldırıyorum. Muhteşem olmuş. Salatamızın üstüne tekrardan yoğurdumuzu ekleyebiliriz. Şöyle. İsterseniz eklemeyebilirsiniz ama çok güzel oluyor böyle.
Farklı bir lezzet oluyor. Üzerine kırmızı toz biber serpebiliriz. Çok lezzetli oluyor. Çok da e, güzel bir görünüm sağlıyor. Ve olmazsa olmaz maydanozlarımız. Evet, şık sunumlara ve misafir sofralarına çok yakışan bir salata. E, günlük de çok yenilen bir salata. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.